Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomda daha önce size cep telefonu almamanız konusunda bir uyarı videosu yapmıştım. Şimdi o videonun devamı niteliğinde artık yeni kampanyalar ortaya çıkmış ve indirim rüzgarları esmeye başlamış arkadaşlar. Bununla alakalı dün akşam iki tane güzel gelişme oldu. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, Xiaomi eskiyi getir, yeniyi götür kampanyası başlattı. Bu arkadaşlar demek ki artık yeni telefonların hazırlanmakta olduğunun da bir kanıtı niteliğinde arkadaşlar. Eldeki, stoktaki var olan modelleri tüketmeye çalıştıklarının bir göstergesi bu kampanya. Döviz ne kadar yükselirse yükselsin bu kampanyaları mutlaka göreceğiz. O yüzden sabırla en uygun fiyatı takip edin arkadaşlar. Kampanyanın kısaca özetini size yapmak istiyorum. Eski kullanmakta olduğunuz Xiaomi marka telefonunuzu Mi Store'lara götürdüğünüzde 1000 liraya kadar indirim elde edebiliyorsunuz. Örneğin bende Xiaomi Redmi Note 4 var. Büyük ihtimal bunu 1000 lira olmasa da gene makul bir fiyatta değerlendireceklerini düşünüyorum. Bu kampanya bitmeden ilk fırsatta en yakın Mi Store bayiline gitmeyi planlıyorum. Ben 2016 yılında bu telefonu aldığımda 800 liraya zaten almıştım. Şimdi de hepsini gene 800 lira telefonu sıfır gibi kurtarmış olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mi Store'ların nerelerde olduğunu da göstermiş buradaki haber kanalı, haber sitesi. İstanbul'da 10 tane, 2 tane Ankara'da, İzmir'de de 2 tane olacak şekilde yer alıyormuş. Ek olarak Hatay, Bursa, Konya, Eskişehir ve Antalya'da da Mi Store'lar bulunuyormuş arkadaşlar. Bunu fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. İkinci olarak bakın, yeni bir modelle Xiaomi gene karşımıza çıktı. Ama gerçekten piyasadaki Android yazılımlı telefonların neredeyse en üst modeli olarak değerlendirebiliriz. Mi 10 Ultra modeli arkadaşlar. Buradaki öne çıkan en önemli özelliklerinden bir tanesi 120x zoom özelliğine sahip ve 120 Watt hızlı şarj özelliğine sahip arkadaşlar. Şu 120 Watt'lık hızlı şarjla bünyesindeki 4500 mAh'lik pilini 20 dakikada sıfırdan 100'e şarj edebiliyor. Muazzam bir hız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yeni modeller yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bu durumda eski modeller fiyat anlamında stoklardan çıkartabilmek için daha az kar marjıyla satışa sunulacak. Bu da bize kampanya yani fırsat anlamına gelecek arkadaşlar. Daha yıl sonuna 4 ay olmasına rağmen bakın yavaş yavaş kampanyalar gelmeye başladı. Telefon alacaklar özellikle bu konulara dikkat etsin. Şimdi çıkacak bu modelin arkadaşlar 4 seçeneği olacak. Ortalama fiyatı da bu haber sitesine göre yaklaşık 5250 liradan başlayacak, 7300 liraya kadar gidecek. Tabi burada vergiler hariç.
Vergileri de üzerine eklersek, hiç düşünmeyin, yuvarlak hesap yapacağız. Çarpı 2 dediğimizde bu 14.000 lira. Bu 256 GB'lık versiyonu 12.000 lira. 8 GB RAM'li 256 GB hafızalı olan da, depolama hafızası olan da 10.000 lira civarında olacak arkadaşlar. 8 GB'a 128 GB depolama alanına sahip olan model ise yine 10.000 lira civarında fiyatta olacaktır. Bu rakamlar gerçekten çok yüksek. En azından şu an piyasadaki bu fiyatlara satılan telefonların stoklardan düşürülebilmesi için ciddi anlamda indirimler gelecektir. %30 oranında indirimlerin olacağını düşünerek planlama yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.